Allah Celle Celaluhu ve Resulüne karşı sallallahu aleyhi ve sellem savaş açanlar, faiz yiyenler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta veda haccında, dikkat edin, cahiliyet devrinden kalma her kötü şey ayağımın altındadır ve yok edilmiştir. Cahiliyet devrindeki faiz, riba da kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım riba, amcam Abdülmuttalib'in oğlu Abbas'ın ribasıdır ki, onun hepsi yani ana parasıdır, kaldırılmıştır buyurmuştur. Allahu Teala böyle yapmazsanız bunun Allah'a ve peygamberine karşı açılmış bir savaş olduğunu bilin buyurmuştur. Yani ribadan çekinmezseniz haliniz budur. Allah ve Resulünün savaştığı kimse ise asla felah bulamaz. Allah Celle Celaluhu ile savaştan maksat ya dünyada ya da ahirette olur. Dünyadaki şekli böyle riba yiyenleri tazir ve tevbe edinceye kadar hapsetmek hakimlerin görevidir. Onlar bu suretle savaş vermiş olurlar. Riba, faiz, kişinin imansız gitmesine sebep olur. Zaten Allah Celle Celaluhu ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem savaşı, onu rahmet yeterinden uzaklaştırıp azap yerine göndermesidir. Bu ayeti celile nazil olduğu vakit faizciler, yok artık biz bu işten vazgeçtik ve tövbe ediyoruz. Çünkü Allah ve Resulü ile savaşacak durumda değiliz. Baş paramıza razıyız dediler. Fakat Medineliler, bizim elimizde bir şey yok, biz ana parayı da ödeyebilecek durumda değiliz dedilerse de, artık alacaklılar ana parayı almakta ısrar ettiler. Bunun üzerine, borçlu dardaysa, eli genişleyinceye kadar beklemelidir ayet-i celilesi nazil oldu. Yani bunlar borçlarını ödeme imkanı buluncaya kadar beklemek borcunuzdur buyuruldu. Bununla beraber borçlular da hemen borçlarını ödeme imkanlarını aramak zorundadırlar. Bu hüküm bütün borçlu ve alacaklılarda geçerlidir. Bu anlattığımız bazı ayetlerle ilgili olan hükümlerdir. İbn Hacer el-Heytemi, İslam'da Helaller ve Haramlar, Cilt 1, sayfa 660-661, 25 Ağustos Mevlana Takvimi.